Bugün tutsak altına alınan İnan Güney değil, Beyoğlu halkının iradesidir. Biz Beyoğlu'nda açtığımız yeni sayfada yazdığımız hikayenin çok başındayız. Bu hikaye asla yarım kalmayacak. Daha yürünecek yolumuz, yapacak işimiz var. Daha fazla çalışacağız, daha gayretli olacağız, daha çok ter dökeceğiz. Çünkü biz vatanını en çok sevenleriz. Bizim için vatan sevgisinin ölçüsü emeğimizdir, fedakarlıktır. Cennet vatanımızı çok zorlu mücadeleleriyle kurduk. Demokrasimiz için büyük bedeller ödedik. İşgaller gördük, zulümler gördük, darbeler gördük. Bugün yine zalimle mazlumun kavgasında bir dönüm noktasındayız. Dün ne yaptıysak onu yapacağız. Mücadele edeceğiz dostlar. Umudumuzu büyüterek, adımlarımızı adım katarak mücadele edeceğiz. Her şokulda, ister zindanlarda, ister meydanlarda hakkı savunacağız. Eğilmeyeceğiz, bükülmeyeceğiz, zalime minnet etmeyeceğiz.